Biz bazen bu hayatta bir şeyleri çok istiyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz hatta istediklerimiz olsun diye. Ve olmuyor yani bazı şeyler, ne yaparsak yapalım. Sonra buruk bir şekilde neyse hayırlısı buymuş diyoruz ama dilimizin ucuyla işte. Ama gerçek olan bir şey var yani orada. Bizim kurduğumuz plan ve Allah'ın bizim için kurduğu plan var ya, o gerçek. Onu yaşadığımı fark ediyorum son dönemlerde. Benim bir hayalim vardı. Bir kıyafet markası kurmak istiyordum geçen sene. Aksiyon aldım ve gerçekten elimden gelen her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Sabah uyanıp gözümü açtığım andan itibaren kapatana kadar bunun için çalışıyordum ve sürekli sistemi geliştirmeye çalışıyordum. Buna rağmen sürekli ters gitti işler ve hep sonuç batış oldu. O dönem çok üzülmüştüm buna ama şimdi benim istediğimden daha güzel oldu. Senelerdir takip ettiğim, işini çok beğendiğim, idol aldığım Fudayl abimle beraber çalışma fırsatım oldu. Yeni bir hikayenin başlangıcı oldu aslında. Ve bu oluşumun içerisinde bir parça olduğum için çok mutluyum. Bu yola artık yalnız yürümek zorunda kalmıyorum. İstediğim gibi olmadı, daha güzel oldu. Ve eskisi gibi direterek, kendimi hırpalayarak değil, elimden geleni yapıyorum ve gerisini Allah'a bırakıyorum. Yani düşme ve üzülme. Sadece elinden geleni yap ve sabret. Mutfaktayız bakalım, yeni şeyler pişiriyoruz. Beklemede kalın.